Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli ilçe başkanı ve yöneticileri, değerli belediye başkanı adayımız, Türkiye İşçi Partisi'nin değerli yöneticileri ve altı yüz otuz altı haftadır burada bu zinciri koparmadan bugünlere getiren değerli mücadele arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Sendikam adına sizleri saygıyla selamlıyorum. Değerli dostlarım, iki bin dört yılında Haydarpaşa ile ilgili başlayan burayı ele geçirme projesi önce Venedik'e çevirdiler, sonra Manhattan'a çevirdiler, sonra başka şeylere çevirdiler, kültür merkezleri dediler. Ama belediye başkanımız adayımızın da söylediği gibi gerçek niyetlerini bugüne kadar bir türlü söylemediler. Şimdi buradan her zaman olduğu gibi bir kez daha haykırıyoruz. Kafalarının arkasındaki proje burayı rant alanına çevirmek. Başka bir şey yok. Adına kültür merkezi de deseler, adına başka bir şey de deseler burayı rant alanına çevirmek istiyorlar. Bizim iki bin dört yılından beri, yirmi yıldan beri yaptığımız mücadele o günlerden, Manhattan'dan, Venedik'ten bugün çevire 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 getirdiler. Olmadı. Kamuoyuna hoş gözükmek için hoş bir söylemle şimdi Kültür Bakanlığı'na devrediyoruz diyorlar. Oysa ki burası ta bin dokuz yüz sekiz yılından beri İstanbul halkına, Türkiye halkına gar hizmeti veren bir yer. Burası, burası ulaşım amacıyla kullanılması gereken bir yer. Başka hiçbir şey buraya yakışmaz. Bunu reddediyoruz. Ettik, bundan sonra da edeceğiz. Bir yandan hukuki mücadele, bir yandan da sokak mücadelesiyle. En son yaptıkları şey şu. Önceki söyledikleri şey kamuoyunda meşruiyet ka- kazanmadı. Yalanlarını ortaya çıkardık. Şimdi de Kültür Bakanlığı'na devredeceğiz diyorlar.
Haydarpaşa gardır.
Gar kalacak! Haydarpaşa gardır! Gar kalacak! Haydarpaşa gardır! Gar kalacak!
Kültürel varlık satılamaz.
Kültürel varlık satılamaz! Kültürel varlık satılamaz! Bakın değerli dostlarım, burayla ilgili yaptıkları şey şu anda Kültür Bakanlığı'na devrediyoruz diyorlar. Bir ay önce yüz on iki yıldan beri çift hat olarak çalışan Sirkeci Kazlıçeşme hattını da yine bir aldatmayla yeni nesil ulaşım projesi diye yüz on iki yıldan beri çift hat olarak işletilen bir hattı tek hata düşürerek seçim öncesi bir şov yaşattılar. Ama biz şunu biliyoruz. Haydarpaşa'da, Sirkeci'de İstanbul ve Türkiye halkına ulaşım hizmeti vermek üzere kurulmuşlardır. Burası başka bir amaçla kullanılamaz. İktidar gözünü buradan çeksin. İktidar gözünü kamu mallarından çeksin. Biz bu mücadelemizi Haydarpaşa ve Sirkeci Gar'ın ulaşım hizmeti verinceye kadar devam ettireceğimiz önünde sizlere buradan söz veriyoruz. Konum itibariyle Haydarpaşa Garı Kadıköy İlçe Belediyesi'nin sınırları içindedir. Şu ana kadar ki Kadıköy ilçesi belediye olarak bizim mücadelemizin yanında oldu. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da Mesut Başkanım da burada söz verdi. Mesut Başkanım da Haydarpaşa'nın Türkiye'ye ve Kadıköy'e ve İstanbul'a tekrar ulaşım hizmeti vermesi için mücadelemizde yanında olmalarını bekliyoruz. Buna inanıyoruz. Katıldığınız için hepinize sendikam adına teşekkür ediyorum.